Evet sevgili öğrenciler, temel kol çizimimizi az önce bitirdik diğer videomuzda. Bu videolar aşama aşama, lütfen takipli videoları mutlaka takip edin. Şimdi şu şekilde kol kalıbını çıkardım ama kopya alacağım. Bunu açacağım. Bu boru gibi düşünün. Tekrar söylüyorum. Bu şekilde bakın, şu şekilde açacağım. Nasıl açacağım? Nasıl kopya alacağım? Hemen kopya almak için şöyle altına beyaz bir kağıt koydum. Kopya alırken rahat gözüksün diye. Ne yapıyorum? Şu şekilde tam üstüne getiriyorum. Üstüne kopya alacağım kağıdımı da getiriyorum. Kolay oturtturmak için, yani dik açılar doğru olsun diye şu 3-8 hattıyla 6-8 hattını şu hatlar bakın. Buradan bir dik açı alacağım şimdi. Evet, şunu alalım ki görün. O 3-8 hattını 3 ile 6 hattını şöyle bir işaretledim bu kağıtta. Bakın buraya bir düz bir hat çiziyorum. Bunu çizseniz de olur, ikinciyi çizmeseniz de olur. Çünkü buraya oturtturduğumda otomatikman zaten oturmuş olacak. Evet, çizmeyelim ki kafanız karışmasın. Tabii başlığımızı yine atalım. Ben artık başlık atarken biraz pratikleşmeye çalışıyorum. Evet, temel kol çizimi, parantez aç, açılımı diyorum. No, ikinci sayfa. Evet, yatay çizgimi çizdim. Ne yapacağım? Bu kalıbı koydum. 3-8 hattım şurada. 3-8 hattına bunu oturtturuyorum. Tabii siz şu anda onu tam görmeyebilirsiniz. Bunu camda da, bunu cama bantlarsınız şunu. Kağıdı üstüne alırsınız. O da kolay oluyor. Evet, 3-8 hattımı oturtturdum. Bakın. Şimdi kopya alıyorum. Bazen sözler konuşmaz, eller konuşur. Şu anda ellerimiz konuşacak. Siz izliyorsunuz. Alttaki görüntüyü kopya alıyorum 14'e kadar. Nerelere aldığımı izlemeniz gerekiyor. Kırıklıklar oluyor. Evet. Şöyle AE'ye kadar bakın, burada AE'm vardı altta, hatırlayın. Çizdim. Evet, iç kısmı. Bakın şurası altı noktası. Bunu da şöyle çok bastırmadan alıyorum.
Evet. Şu orta hattımı alıyorum. Burası zaten var. Dikkat ederseniz. Oturtturduğum bölge. Evet. 18, 17 çizgim. Bilek çizgim. Kopya alıyorum bakın. Al, kaydı. Hemen şöyle oturtturalım. Evet, oturtturdum. Tekrar devam. Şu tepeyle 17 şurayı çiziyorum. Evet. Ne yapacağım? Bu S'den aşağı kesik kesik bir çizgi almıştım hatırlarsanız. Onu da bakın bu şekilde sadece göstermelik gene kesik kesik alıyorum. Aldım. Ve şuradaki iç hattımızı siz görün diye kesik kesik göstereceğim. Bu sadece görmeniz amacıyla yapılıyor. Tekrar söyleyelim. Bakın kesik kesik devam ediyorum. Evet. Burası AE noktam benim, hatırlarsınız. Kol ortam şurada. Şöyle bakıyorum eksiğim var mı diye. Hayır, yok. Evet, bu şekilde çizdim. Bakın. Kopya aldım. Sadece ortayı. Bunu da gölge niyetiyle. Şimdi ne yapacağım? Aşağıdaki çizimimi. Bakın şurada bir parça var. Şu parça, şurayı görmüyorum. Bunu böyle yatıracağız. Buradaki parçayı da böyle yatıracağız. Şekilde de görün. Bak taranmış buralar. Bunu böyle yatıracağım, bunu böyle. Peki bu kağıtta bunu nasıl yatıracağım? Ben şöyle yapıyordum eskiden. Camda kopya aldığım için kolay oluyordu. Veya ışıklı masada. Veya bu kalıbın tersine bunu çiziyordum. Alttaki görüntüyü. Biraz zor bunlar. Ben pelurla çalışmıyorum. Onu da belirteyim. Böyle daha şey geliyor bana. Temiz geliyor daha doğrusu. Kalıbın arkasına bu görüntüyü geçiriyorum arkadaşlar. Kopya çekeceğim yeri geçiriyorum. Bakın şu ağzı geçirdim. Dikkat ederseniz. Bunu da geçiriyorum. Kalıbımın arkası şu anda. İlk çizdiğim kalıbın arkası.
Yuvarlağı çizmedim. Gerek yok. Nereyi kopya çekecekseniz orayı kalıbın arkasına geçirin. Tekrar söylüyorum. Camda daha kolay oluyor. Onu da belirtelim. Camda ters düz yapmanıza gerek kalmıyor. Gölgesi zaten gözüküyor. Camda ters çevirip bantladığınızda aynı şey çıkıyor. Bakın şöyle arkaya, şunu da belirtmem lazım. S noktasını. Tersine bu çizimi yaptım. Niye yaptım? Şimdi göreceksiniz. Bakın tekrar gösteriyorum. Çizimim buydu. Tersine şu parçaları yaptım. Şimdi bu kopya aldığım sayfaydı. Bakın bu tarafına bu parçayı açıp açacağım. Nasıl yapacağım? Şu çizgiyi buraya oturtturuyorum. Evet, oturtturdum. Evet. Evet, oturtturdum. O çizgiyi oturtturuyorsunuz. Yan çizgiyi ve kaydırmadan kopyamı tamamlıyorum arkadaşlar. Nereye kadar? S'den inen hatta kadar. Sakın hepsini almayın. Bu arada. Yanlış yaparsanız videoyu izleyip düzeltebilirsiniz. Evet. Evet. Hatları alıyorum. Evet, orayı da aldım. Buraları tarama işlemi yapabilirsiniz. Bakın tarıyorum. Buna tarama işlemi diyoruz. Aşağıya kadar biraz geniş yaptım. Siz daha dar yapın. Biraz sabırsızım herhalde ben. Evet. Taradım. Bakın bu taraf tamam. Şimdi buradaki küçük parçayı böyle yatıracağım. O zaman ne yapıyorum? Aşağıda bakın küçük parça burada. Şu hatta oturtturacağım. Bu hattı. Bakın oturtturuyorum. AE'yi AE'ye. Ha, bu arada burada minicik bir pens. Önce aşağıya oturtturalım. Bakın şurayla şurası. Orası neydi? 16 noktaları herhalde. A6 pardon. Önce o hattı oturtturuyorum. Önce orayı çizeceğim. Burada minicik dirsekte bir pens çıkacak. Bakın önce buraya oturtturuyorum. Çok önemli burası. Yukarısı oturmaz. A kaydı dersiniz. Ama şu anda eyvah. Kalemimin ucu düştü.
Evet. Şöyle ucumu ayarlayayım. Evet. Şimdi bakın dirsekteyim. Burası dirsek oluyor. Burayı şöyle çizdim. Bakın birinci parça tamam. Şimdi buradan yukarıya işe oturtturuyorum. Bu iki parça da oturuyor. Ve dirsekte minicik üst üste bir hat oluyor. Bakın şimdi burayı da böyle yaptığımda göreceksiniz zaten üst üste oturdu. Şu fazla çizgiyi sileyim ki kafanız karışmasın. Evet. Hemen şu AE'nin bu tarafa yatırılmış halini alıyorum. Kelebek gibi şöyle açtım arkadaşlar. Evet. Ve ne yapacağım? Bakın burada minicik üst üste bindi dirsekte ve yine tarama yapıyorum. Bitti. Taramadan sonra bakacağım yazılarım eksik mi değil mi? Kolu açtım. Şu AE dediğimiz yer koldaki çıt işareti vardır ya. Burası ön taraf arkadaşlar. Burası ön kol. Bu tarafta arka taraf kolda. AE'nin olduğu yer öndür. Çünkü ön kol oyuntusunu ölçmüştük hatırlarsanız. AE ile S arasını. Şu ara S'ydi hatırlarsanız. Evet, taramamı bitiriyorum. Yaprak gibi boru halinde ne yaptım? Kalıbımı boruyu kesip açmış gibi düşünün. Bu keskin hatları, şuraları pistolemle şu şekilde yumuşatıyorum. Bakıyorum başka yumuşatma var mı? Hayır, yok. Burası arka taraf. Burası, şurası ön taraf. Bakın burada pens, burası bir pens. Pens çıktı. Burada da üst üste bindi. Ok koyayım ki orayı anlayın. Evet, kolumuzun kopyası bu şekilde. Güzel oldu. Tekrar gösterelim çizimlerimizi. 1, 2, 3 aşamada kol çizdik. Temel bedenimizin kolları nerede? Temel bedenimizde YouTube kanalımızda var. Devamlı videolardır bunlar. Ve kopya alırken en sonki aşamadan önce ortayı aldık. Bakın burada da o görüyorsunuz. Ortaya aldık. Geri kalanı gölge aldık. Ve şuradan aşağısını kalıbın arkasına geçirdik. Bunu çevirdim. Şu hatta oturtturdum önce bu parçayı. Bu hatta oturtturdum bu parçayı. Ne yaptım? Kopya aldım.